Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik vasfının yanı sıra gönderildiği toplumda devlet başkanı, lider, ordu komutanı gibi rollere de sahipti. Ancak Resul-i Ekrem etrafındaki insanlara karşı her zaman mütevazı tavırlar sergilemiş, asla kimseyi küçük görmemiş ve kimseye kibirli davranmamıştı. Hatta ashabının kendisine karşı abartılı tazimde bulunmalarından da hoşlanmayarak onları bu konuda uyarma ihtiyacı hissetmişti. Ashabı kendisine hürmet için ayağa kalktığında diğer milletlerin hükümdarları için sergilenen bu davranışı kendisi için yasaklamıştı. Bir defasında da kendisiyle konuşmak niyetiyle huzuruna bir adam gelmişti. Ancak Allah Resulü'nün karşısında konuşmanın verdiği heyecanla adamcağız tir tir titremekteydi. Bu durumu gören Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam adama "Sakin ol, ben bir kral değilim. Güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum" diyerek onu rahatlatmaya çalışmıştı.